Çorum'da hafif ticari araç ile otomobilin çarpışması sonucu bir çocuk öldü, dört kişi yaralandı. Hafif ticari araç Çorum-Yozgat Karayolu Boğaziçi Köyü yakınlarında otomobille çarpıştı. Kazada hafif ticari araç yoldan çıkarak araziye devrildi. Otomobil ise kaza yerinden uzaklaştı. İhbar üzerine kaza yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada hafif ticari aracın sürücüsüyle birlikte araçta bulunan dört kişi de yaralandı. Yaralılardan dört yaşındaki minik çocuk sağlık ekiplerince Alaca Devlet Hastanesi'ne götürülürken yolda yaşamını yitirdi. Diğer yaralılar ise Alaca Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazanın ardından kaçan sürücünün otomobili ise polis ekiplerince Yıldızhan Mahallesi Edebali Sokak'ta park halinde bulundu. Gözaltına alınan otomobil sürücüsü ise ifade işlemleri için polis merkezine götürüldü.
Oradan o kaçıyor işte, devam ediyor.